Türk Hava Kurumu'nda Eskişehir İnönü'nde inanılmaz bir uçuş deneyimi yaşadık.
Bu uçuş sonrasında eğitime uzanamayan yüreklere biz eğitim fırsatı sunmaya çalışmak için
Türk Eğitim Vakfı'nın düzenlemiş olduğu kampanyada
Yamaç paraşütü yaparak destek olduk.
on dokuz üniversite öğrencimizin
Bir yıllık eğitim masraflarının karşılanması için buluştuk.
bir sonraki etkinlikte sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız.
Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi istikbal göklerdedir, istikbal gençlerimizdir. Okusunlar, Cumhuriyetimizin geleceği olsunlar.
Bugün gençler için burada olan herkese teşekkür ederiz.